Aleyküm. Bugün sizin okulda ilgili bir şey anlatacağım. Bizim Pas diye biri topu öyle bir vurdu ki bak mis gibi vurdu, tavan arasına kaçtı. Ya oğlum adam topa bak. Bak bu böyle buna benzer plastik top. Sonra topa bir koyuyor şöyle. Bak. Mesela bakın. Şurayı tavan arası gibi düşünün. Bak şöyle bir koydu topa, tam oraya gitti tavan arası. Şimdi biz Ramazan abi de söyleyemiyoruz. Çünkü bulamıyoruz. Ben bir kere sordum, alamadı işte. Çünkü dışarıdaydı. İşte okulun şeyle Deniz İlkokulu işte. Eğer burada okuyanlar varsa videoyu beğensin bak. Tam bak tam şurada. Evet. Oo. Oğlum bak. Okulda çok garip bir şey oldu. Oğlum ben ben sağ kanatım. Çok güzel orta açıyorum. Gollerim de mis gibi. Adamlar beni kaleye koyuyor. Ama kaleci miyim de kaleci olayım. Ben kaleci olmayı beceremiyorum. Adam şutu geldi, ben kayıyorum durmadan. Oğlum bu gol gelse daha iyi olacak Muhammed. Muhammed defans. Şöyle sağlam defans. Bizim Yiğit de sağlam kale değil ya. Muhammed hem sağlam kale hem sağlam defans. Bunu kaleci defans mı yapsak o belli değil. Kaleci oyuncu diye de bir şey yok. Çok garip oğlum. Sohbet bölümümüz bitti arkadaşlar. Videomu geldiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.